Musluk Ahmet Bey.
Ahmet dayı musluğu bilmiyor, tapayı bilmiyor. Dedim ki Ahmet abiye, Sait abiye biraz da öğret dedim. Ahmet abi hangisi musluk? Göster bana bir musluk göster de.
Aha bak bak bak.
Hani gör, elinden görünmüyor ki millet göremez mi?
Bir dakika Ahmet.
Heh, tamam o musluk.
Bu tarafa al Sait onu.
Gel şuradan bağla.
Sa Hacı bu tarafa alsan daha iyi olur.
Yok, iple bağla. Nerede?
Bu taraf şey şey hortumu. Şuraya alırsan daha iyi olur.
Yok yok değişmez değişmez.
Hah.
Hortum değişmez.
Hah.
Nereden geçerse geçsin hortum. Değişen bir şey olmaz orada.
Bak bunu buradan bağla. Şu mezarın içinden yani mezar mezar yaptırırsa da.
Yavaş.
Hı hı.
Geç.
Onlara dikkat edin o mezar yerlerine abi.
Gel.
Al.
Ahmet musluk yetiştiremiyorsun lan.
Hı?
Evet.
Musluk yetiştiremiyorsun diyor.
Tamam.
Okey tamam mı? Onu da bağlamışlar. Ee, sen bağla yok. Sıkmadan ağacı bağla. Ya.
Bir çama damlama sisteminin kurulması en az bir dakika alıyor.
Bir saniye, böyle sen abartma.
Abi kendi seninki otuz saniye, otuz saniye de öbürü bir dakika.
Tamam.
Ha.
Damlama kesildi. Suyu mu kesti? Suyu mu kesti? Osman damlama kesildi.
Ver.
Açık olmayanlara şöyle bak dam açıverin ya. Unutmuş olabiliriz biz.
Öyle mi? Ne? Muslukları mı?
Aha.
Yok, yukarıdaki şey açık.
Açıyorum ya, hepsini açıyorum.
Açıyoruz da yine de.
Aha. Yukarıda açık değil.
Şunun gene dikeri sonra bir tane açak da. Musluğunu açmayalım.
Bakayım bana.
Kurumuş.
Musluğunu şey yapacağız. Hocam musluğunu açmayacağız bunu.
Evet, bir tane dikeceğiz buraya.
Saygılar hocam. Tamam. Bu da güzel oldu.
Evet, bu sıranın son mu bu?
Allah razı olsun abi.
Son da aşağıda bir tane yeter hadi hava.
Ee,
Buraya çekmemiş mi? Biz
Nereye?
çekilecek bu eski şeyde.
Eski şeyse.
Al. Yetişmiyor mu?
Şey yapalım bak, buraya gazı da dikelim. Ana yetişmiyor mu hortum?
hortum kısa geldi abi.
Abi yaparken ta buradan başlayacaktınız ya.
Abi sen bunu buraya kadar aldın mıydı bunu?
Onu biz orada şey aldık ya.
Abi ben çektim, benim hatam.